Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde. Herkese selamlar, saygılar.
Gel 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 gel.
Utku'yla beraber çatıdayız.
Çok gel.
Şuraya bir sabuni mardin attı.
Sokaktan biri attı ya kuşu.
Sokaktan yani buralardan birisi fırlattı.
Gel.
Ha, sokaktan fırladı yani kuş.
Gel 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 gel.
Bakalım kuş geldi.
Hop.
Geldi. Hadi. Evet arkadaşlar, şu kuş.
Çok güzel lan. Dur dur, sakin ol, kalkma.
Hayvan zaten kalktı. Kalktı. Nerede Utku?
Karşıya geliyor.
He? Ha, karşı arkadaş şuraya gitmiş bakın.
Gel.
Karşı çatıda. Şurada. Hava da yağışlı arkadaşlar bu arada. Ama güzel bir yağış var.
Solda vuracağım da. Gel.
Utku geliyor. Geldi. Ama dışarıda kalmış ya. Karnı aç ha. Bayağı bir aç hem de. Evet arkadaşlar.
Çok ürkek ki.
Şöyle geçeyim yakalama anını yakalamak için. Güzel mi?
Çok zayıf lan. Çok aç kalmış.
Ha.
Sokaktan biri attı.
Arkadaşlar. Nasıl? Dışarıda mı kalmış?
Sokaktan biri attı büyük ihtimal kuşu.
Al al al.
Ya da yerde beslenmiş. Yere atladı, görmedin mi?
Ne oldu doğru.
Kıpkırmızı göz. Çok aç hayvan.
Baksana bomboş zaten.
Güzel vardı ya.
<laughs> Bir şey olmaz oğlum zaten. Çok mu kötü?
Bir kova ağzına kadar dolu.
Onur süpürürüz ya.
Neler yer yok ki.
Dur Mardin'den oraya atayım. Yem
Aynen.
Zorla yakalattık kendimi. Karnı aç zaten. İnmiyor.
Evet. Arkadaşlar dedenin Mardin'in arasına atıyoruz. Biraz da yem atıyoruz onlara.
Mardinler tok ki.
Bu hayvan aç direkt yeme indi.
İnecek tabii, karnı zehir gibi aç. Ölmüş açlıktan. Bir dünya kuş var ama evet.
Evet.
Biz burada yemiyoruz. Rüzgar mardur diremeyiz. Diremeyiz ama. <laughs> Konuşma yok. Ne yağmur kaçağı mı? Ne oluyor bu şimdi?
Yağmur ve rüzgarın
Etkisine kalan kuş.
etkisine kalan Mardin'in elimize düşüşü. Düşüşü konuşamadım.
Sokaktan kalktı bu kuş.
Aşağıdan mı?
Aşağıdan kalktı.
Aa.
Çıktı seni. Seni bekliyor kelebek uçuruyor.
Abi bu havada yani yemlerim.
Kapatayım salacağım kuşları.
Sen saldın mı?
Ben mi? Ben salmadım, doyurdum ben direkt. Hako Mardin'e kaldım. Mardin'e kaldım.
Hemen haberler veriliyor.
Ne? Sahibi yok ya, sahibi kim oluyor? Ben sokaktan biri ya attı ya da kuş saldılar. Ölmüş açlıktan.
Arkadaşlar kelebekleri bir önceki, şu an bu videoyu izlerken bu diğer videoyu izlemiş olacaksınız.
Olabilir. Yerde beslemişler ama. Duvara indi bir de duvardan kalktı tekrar sokağa atladı.
Kelebek uçum videosunu izletemedik size. Yani acayip derecede hava başladı yağmur yağmaya dün.
Ölüyor açlıktan, ölüyor.
Yani o yüzden daha temiz güzel bir havalarda uçuracağız inşallah kelebeklerimizi.
O yüzden ben sokakta izliyoruz ama çok oldu. Ölmüş açlıktan. Döktüm Mardin'in yanına.
İzleteceğiz, zevk yaptıracağız sizlere izlerken, biz de zevkimizi alacağız izlerken. Yani şu an ben de uçuramıyorum.
Seyir kuşlar kafası yaptım hala gelmiyor.
Hava kötü havalar. Ya rüzgarın etkisine tutulup aşağıya ya da yukarı doğru çıkıyorlar.
Kanat açmadım ya.
Arkadaşlar da bekliyor bu arada. Emir güvercin uçursa da yakalasak diye.
Hayvan karambol olmuş kaçamıyor.
Yakalayın arkadaşlar. Yakalayın. Bize bitmez kuş.
Çok kuş var, kaldıramıyorum ben kuşları.
Rahat olun.
Kalkıyorum.
Arkadaşlar şimdi şu kümesi de şuraya yapacağız. Yağmur başladı. Bütün malzemelerimizi aldık bu arada. Utku'yla. Bütün ne olsa bile her şeyimiz hazır. Şu an bizim kelebekler şu an burada.
Belki sen hiç salma, niye biliyor musun? Hiç ıslanmasınlar ben.
Yok salmayacağım ya.
Değil mi?
Hava yağmurlu.
Bak ben de saldım, direkt döktüm ya. Hiç yok.
Öyle öyle doyuracağız. Sadece doyuracağız kümeste. Yağmurlu havalarda. İçeride doyuracağız.
Aa, Recep abi var burada.
Kümesleri yaptıktan sonra çok rahat olacak burada. Ve sizlere de bu videoyu izledikten sonra bir sonraki videomuz Utku'yla
Video kısa mı? Kısa mı? Video kısa mı?
6 dakika oldu.
Tamam, devam et. Video ne?
Devam ediyor. Bitirmedim ki ben.
Ha.
Bir sonraki videoda Utku'yla bizim damızlıklarımız var. Onların videosunu çekeceğiz sizlere. Artı yarışmaya da sokacağız şu an çıkacak yavrularımızı bekliyoruz. Aralarında eleyeceğiz. Federasyona kaydımızı yaptırdık. Markalarımızı bekliyoruz şu an gelmesini. 2025 sonu belki.
Çok güzel marka yaptım. Klip şeklinde.
Aynen.
Bekleyin. Yakalayın. Benim. Bak söyleyeyim şimdiden. Benim. <laughs> Ben yazdırıyorum bunu.
Bir sonraki videomuzda da kelebeklerimizi izleyeceğiz. Karabaşlarımız var. Karabaş kafa kuyruk yani kafa kuyruk. Çapar beyaz. Ondan sonra hocama.
Onu bunu boş ver. 5 dakikada vardı yakaladım. Tam kapak kuşları yağmur yağıyor.
Evet.
Hadi gidelim.
<laughs> Şunları bitir.
Hadi gel. Gel.
Geç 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 geç. Kümes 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 hadi bakayım.
Gel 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 gel.
Dediğim gibi arkadaşlar bir sonraki videomuz bizim Utku'yla benim damızlıklarımız olacak. Hem uçum oyun kuşlarımız var. Kelebek, dolapçılarımız var olduğu bir kümes var. Tipler ve kafa kuyruk kelebeklerimizin olduğu bir damızlığımız var. Onları da sizlerle paylaşacağız bir sonraki videomuzda.
Gitti hepsi.
2 tane kaldı. Arkalı 3-4 tane var hatta. Gel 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 gel. Geç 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 geç. Kümes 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 hadi bakayım. Hadi gençler hadi. Haydi haydi.
Var mı da?
Dur geliyor. Geç içeri oğlum hadi. Tamam. Bunlar son. Bu son. Recep abi burada takılıyor. Mardin karnını zaten doyurmuştu videomuzda. Aynen doyurmuş, yerine çıkmış artık. Yer buldu kendine. Bunlar da Utku kardeşimin dolapçıları. Yeğenimin. Bir çift döneği var içinde. Dönek yaptık bir çift. Kuşlarda hareket var. Bakalım dönecekler mi? İstediğimiz oyunu yapacaklar mı dolapçılarla harici? Uçuruyoruz onlardan. Arkadaşlar bu arada hemen hemen 6 takıma yakında paçalı döneğimiz var. Damızlıkta şu an. İzlenmiş kuşlar. Alınmış izlenmiş kuşlar. Onları da güzel bir şekilde yavrularını uçuracağız. Çünkü kendilerini uçurduk. Burada olmayacak. Burada uçmaz. Giderler direkt.
Bakalım izleteceğiz sizlere de onları. Yavrular çıktı. Şu an hemen hemen bir aya uçum haline gelecekler maksimum.
Biliyorsunuz güzel kuşları kendi kuşlarımın arasına alıyorum.
Bu hangisi?
Bu kabul edildi. Dönüyor.
Tamam. Arkadaşlar bu arada şimdi yeni aldığımız dolapçıları alıştırmak için uçum kuşlarıyla beraber, uçturduğumuz kuşlarla beraber salıyoruz. Hem alışmış oluyorlar bu esnada. Alıştıktan sonra da bakıyoruz. Hareket varsa doğru direkt Utku'nun dolapçı kümesine direkt koyuyoruz.
Hareket varsa değil. Yuvarlıyorsa,
Yani yuvarlıyorsa Utku'nun orada.
burun dönüyorsa Hakan abinin orada kalıyor.
Burun dönenler burada, yuvarlayanlar burada. Bakalım. Arkadaşlar bakın 05 alayım. Yani her yerde kuş var. Her yerde. Dolu kümes. Yetmiyor. Daha tünek yapacağız, şey yapacağız tekrardan. Çatıları şu an kış geldi. Çatıya aktaracaktık. Mesele yapacaktık ama şu an bir şey yapamıyoruz. Mecburen. Ama olacak inşallah. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Utku Kaçak Peşinde kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz.